Arkadaşlar bugün size ülke ele geçirme oyunu oynayacağız. Neyse. İşte oynayacağız. O zaman oyuna başlıyoruz. Yeni oyuna başlıyor. Ben de başlıyorum. Bundan ülkeyi seçeceğiz. Ben Azerbaycan'ı seçmek istiyorum. Çünkü neden olmasın. Şu an yeşili bulmamız lazım. Hı. Başlıyoruz. Kapat. Evet, şimdi başladık. Oyunu zaten azıcık, azıcık da olsa biliyorum. Ya burada uçak. Kaçamaz. Şöyle güzel şuraları yapıyoruz ki paramız saniyede art, beş artsın. Yine şöyle bir keşif yapıyoruz. İlk önce kendimize askerler alıyoruz. Ki azıcık gücümüz olsun. Azıcık daha şey yaparsak. Neyse. Saldırıyoruz. Ve şimdi ilk Ermenistan'a saldıracağım çünkü en büyük düşman Ermenistan olduğunu siz de biliyorsunuz. Burada bakır madenler varmış, onları da şey yapalım. Burayı da güçlendirmemiz gerekiyor çünkü eğer biz buraları güçlendirmezsek sıkıntı çıkartıyor. Şimdi Gürcistan'a Ermenistan'a bulduk. Amacımız birazcık da adı neydi? Adını unuttum dur. Ee, neyse işte. Safevi, he, Safevi devletini kurmak birazcık da. Onun için. Şimdi geçeceğiz. Şöyle Suriye'de açalım. Türkiye'de açtık. Aramızda yiyeceksin. Sen Gürcistan'a savaş ilan edelim. Ya alamıyoruz. Hayır alamıyoruz. Hı. Şimdi gelin lan. Ta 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 ta. Pat. Gürcistan'da bizim araba fabrikası varmış lan adamların. Neyse şimdi Türkmenistan'da çok güçlü değil aslında ama Rus ordusu var. Var. Tabii Kırgızistan. Kırgızistan çok da güçlü değil. Şimdi Kırgızlarla savaş ilan ediyoruz. Azıcık da yardım.
Kırgızistan alamadık çünkü onlardan bu da varmış. Şimdi alabiliriz ama. Hı. Ve bizim diğer ordumuz da geliyor. Savaş başladı. Tamamdır. Altın madenleri varmış. Bu da iyi. İşte azıcık da olsa büyüdük. Başka nereye alalım? Mesela burası güzel gibi. Yok. Şuradan. Ülke. Ya da ülkede fethettiğimizde açabileceğiz. Hadi şöyle asker güçlendirdik bayağı. Şimdi buraya alacağız. Buraya aldıktan sonra diğer yere gidemeyeceğiz. Yok. Ülkeleri fethetmek iyi bir şey. Çünkü bize şeyimizi arttırıyor. İşte o şeyimizi. Paramızı gitgide arttırıyor mesela. Sonra ben o füzeler olduğuna direkt İran'a savaş İran'a atacağım, İran'a alacağım mesela. İşte güçlüymüş azıcık. Paramız biriksin. Ne kadar ordusu var? Bir yıldız. Aa, Türk ordusu var. Bunları da açalım. Bağımsız mı olmuyor? Burayı savaş halinde burayı da almak istiyorum. Zaten Makedonya çok güçsüz. Kimya fabrikası güzel. Yani burayı da aldık. Burada ayakkabılar varmış. Uçak düş bakayım. Ne kadar vardı? yüz yirmi. İyidir. Başka ne var? Kaç ülke kalmış? dört ülke.
Eğer bu videoya on beğeni veya yükseğe gelirse bu videoların devamı da gelecek. Sen şöyle bir geç bakayım. Hadi bakalım. Gidiyoruz yine. İstanbul Boğazı'ndan da geçtik. Şimdi savaş başlasın. Bu petrol güzel. Çok uçak düşürdük ve yüz on verdi. Son üç ülke mi? Evet, son üç ülke. Hmm. Avrupa devletleri güçlüdür ama. Yani biz de bakalım. Ha, şurası güçlüdür. Bosna Hersek. Bayağı para harcayarak kraliyet ordumuzu güçlendireceğiz. Önce Karadağ'ı alalım. Ama Bosna Hersek'i alırız. Alüminyum cevheri, o da iyi. Gel buraya düşeceksin. Onlara da on dört veriyor, iyi. Gürcistan. Gürcistan'ı aldık. Yani şeylerden kurtardık. Son bir ülke değil mi? Şimdi, ha, dur. Kuveyt, Kuveyt de güçlü. Suriye aslında iki yıldızlı ama. Lübnan. Lübnan birazcık güçlü, evet. Bak bir şey deneyeceğim. Bunlar tamamdır.
Şu yan tarafa bakalım. Burası, burayı alsak aslında olabilir. Hadi hadi. Amerika hemen alıyoruz. İngilizler gelmiş ya. Her yerde de İngilizler var ya. Hemen gelelim alalım. Sonra şey olacak. Aa, o içki var lan. Neyse. Hazır. Claim şimdi şuradan. Bakın. Burada bir İran görüyorsunuz. dokuz on sekiz. Nerede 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 nerede? Hadi be. Hı. Tak. Az önce bir İran şey görüyordunuz değil mi? Bir İran görüyordunuz. Az önce bir İran görüyordunuz ama bakalım şimdi görebilecek misiniz? Tak. Bir sarsıntı ve görüyorsunuz mu? Ne kadar düştü. Değil mi? Paramız da iyi olmuş. Hadi be. Uçak şey. Uçak harici hepsi şey. Şunu azıcık da yardım edelim. Ne atmışlardı ya. Ukrayna'ya bakalım mı? Bayağı ver, bayağı ver. seksen iki verdi ya. Yok, Moldova'yı biraz sonra alırız.
Hala tam değil. Çok az kaldı ama. Bakalım ne var. Kırgızistan ne yaptınız lan? Tamam, normal Kırgızlar. Hı hı. İran'a saldırıyoruz. Bakın şuradaki şu şey bize de yar- bize yardım ediyor. Ya bunun için. Ama ama gördünüz mü? Patata. Şimdi İran'ı aldık. Şu büyük bir ülkeyi almak iyi yarıyor. Şöyle veremiyoruz da. Neyse. En azından şimdi saniyede dokuz artacak ve Kırgızlar yine saldırıyorlar. Aslında çok istiyorlar ha. Afganlar da saldırabiliriz. Afganistan alıp. Ama Pakistan biraz zormuş. Afganistan'ı ben alacağım. Türkmenistan'ı alacağım. Amacımız şu an şuradan şöyle almak. O ne, ne gitti oradan? Hayır, Japonlar. Yes. Yine temizledik. Adam olun Japonlar. Japonlar adam olun. Neyse. Şimdi ne yapacağız? Ha, Afgan. Tak. Yine bir şey mi gitti oradan? Ha, uçakmış iyi. Şuradan şöyle. Arkadaşlar yavaş yavaş bitireceğiz. Biliyoruz şu Afganları alabiliyoruz. Arkadaşlar bundan sonra bir bölüm daha gelir. Az alabilirsek neyse. Arkadaşlar Afganistan'ı aldık. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Görüşürüz.